otuz bir Mart iki bin on dokuzda yerel seçimlerde umudu beraber ekeceğiz diyerek çıktığımız yolda halkımızın desteğiyle Kırşehir'de bir değişim gerçekleştirdik. Ve yapılmaz denilen birçok şeyi beş yıl süre içerisinde hayata geçirdik. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde ise halkımızın teveccühüyle yeniden göreve getirilerek ikinci dönem çalışmalarımıza başladık. Bir şehrin ve ülkenin gelişmesi için Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda akılcı ve gücünü halktan alan projelerin yaratılması gerekiyordu. Biz de tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte ve halkımızın da sonsuz desteğiyle göreve geldiğimizde söz verdiğimiz yetmiş projenin yüzde seksenini tam, tamamlayarak büyük bir başarıya hep birlikte imza attık. Söz verdiğimiz projelerin dışında üzerine koyaraktan geldik. Yine değerli Kırşehir halkının istek ve öneri beklentileri doğrultusunda ilave projeler hayata geçirdik. Bunların içinde Mehmet Çavuş, Çavuş Cesarettepe Kahramanlık Parkı, Kent Konseyi'nin bir çalışmasıydı. Ee, Çanakkale Gazimizin adına bir park yapmamız gerekiyordu ve onu hayata geçirdik. Bağbaşı Pazar Yeri, Çukurçayır Güvercinlik Üçgöz Revizyon İmar Planı ve Bağbaşı Aile Yaşam Merkezi'ni Çukurçayır Mahallesi'nde Mehmet Kilancı Parkı'nı, Kervansaray Mahallesi'nde Karaoğlan Bülent Ecevit Parkı'nı, hobi bahçelerini, projeleri hayata geçirdik. Bunların içinde de en büyüğü Kırköy vardı. Onlar da taahhütlerimizin dışındaydı bunların hepsi. İlimizin gelişmesine katkı sağladık. Yaptığımız tüm çalışmalarda önceliğimiz ise her zaman Kırşehir'de yaşayan tüm kesimlerin eşit oranda hizmetlerden faydalanmalarını sağlamak oldu. Her mahalleye eşit hizmet yapma, yapmak ve bunu da hiçbir zaman nereden bize oy çıktı diye bakmadan Kırşehir'in hiçbir mahallesine diğerinden ayırmadık ve projelerimizi de bu doğrultuda hayata geçirdik. Halkımıza daha hızlı ve daha sağlıklı hizmet sunabilmek için Kırşehir Belediyesi'nin tüm birimlerini birbiriyle uyumlu ve dayanışma halinde koordine ettik. Buradan bütün müdürlerimize ve müdürlüklerimize emek veren tüm mesai arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Kırşehir Belediyesi olarak önceliğimiz şeffaf, tasarrufa önem veren, hesap verebilir, kamunun parasını tekrar kamuya harcayan bir belediye olmaktı.
Ve bunu başardık. Hiçbir iş yapmazlar diyenlere karşı büyük bir borçla devraldığımız belediyemizin borcunu sıfırlama noktasına ulaştık. Bunu yaparken ne bir kredi kullandık ne de başka yerlerden yardım bekledik. Sadece ve sadece halkımızın desteğiyle ve belediyemizin öz kaynaklarıyla planlı programlı bir şekilde çalışmalarımızı yürüttük. Bugünlere geldik. Tabii kredi en son e, araç e, alımında kullandık iki bin yirmi dördün sonunda ve bir de e, programımızda Gından Mahallesi vardı. Oraya da talep önce çektiler, biz finans buluruz dedi mahalleli. Biz de onları finans buldular. Oranın da yatırımını tamamlamış olduk. Burada siz değerli basın mensuplarına buluşurken Kırşehir Belediyesi olarak iki bin yirmi dört yılında birim müdürlüklerimiz aracılığıyla neler yaptığımıza ilişkin bazı notlarda aktarmak istiyorum. Tesislerinde sıcak asfalt serimi iki bin yirmi dört yılı bu sadece verileri. otuz iki bin yüz yirmi yedi ton, yama çalışmaları beş bin yüz altmış ton, genel toplamda otuz yedi bin iki yüz doksan bir ton sıcak asfalt serimi gerçekleştirdik. altmış üç bin altı yüz elli metrekare satik kaplama, kenar mahallelerimize yapılaşmanın az olduğu yerlerde, yani oralar yapılaştığı zaman kamunun parası araya gitmesin diye sadece satik kaplama gerçekleştirdik ve yapıldıktan bittikten sonra yapılaşmanın olduğu bölgeleri tekrar sıcak asfalta seriyoruz. Yüklenici firma ile birlikte toplamda yüz otuz sekiz bin üç yüz altmış sekiz metrekare alanda asfalt çalışması gerçekleştirdik. iki yüz yirmi iki bin beş yüz yetmiş dört metrekare alanda sert zemin çalışması yaptık. Medrese Mahallesi birçoğunuz da bildiğiniz gibi sokaklar, caddeler, kenar mahalleler hep birlikte siz de ta-, e, takip ediyorsunuzdur. Yaptığımız işlerin de bazılarının görselleri, hepsini buraya sığdıramadık ama bazılarının görselleri burada. Satik kaplama bildiğiniz gibi bak dikkat ederseniz yapılaşmanın az olduğu yerler. Petlas'ın oralar, Petlas çünkü sonradan vazgeçti, sıcak asfalt atacaktık. Tekrar otursun dedik. Onlar bu sene yatırıma geçerse sıcak asfaltı Petlas. Kilinger tavan tuğlası bildiğiniz gibi e, Müftülük civarında ve ikinci çarşının devamında e, bir çarşının merkezi olmasına rağmen orada ışıklandırma ve e, zemindeki altyapı eksiklikleri vardı. Altyapılarını yaparaktan klinger tuğla çalışmaları yaptık. İkinci çarşının, üçüncü çarşının devamı, çarşı camisinin arka tarafları birçoğunu bitirdik ve şehirde kimlik kazandırdık.
Park Bahçeler Müdürlüğümüz iki bin yirmi dört yılında yüz yetmiş beş bin üç yüz elli metrekare yeşil alan yarattık. Kişi başına sekiz metre olan yeşil alanı on metreye çıkarttık. Bunların içinde örnekler, e, Kervansaray'da yaptığımız Bülent Ecevit Parkı'nın olduğu yer, Karaoğlan, önemli bir devlet adamının ismini koyduk. Bu da hep birlikte e, yaptığımız çalışmalardan bazıları. Hep bildiğiniz gibi siz de daha önceden gördüğünüz, basında da paylaştık, paylaştığımız sosyal medyamızda falan. Demek için altı yüz yetmiş beş bin fide dağıtımı gerçekleştirdik iki bin yirmi dörtte. üç bin tohum paketi zarf içerisinde dağıttık. bin sekiz yüz adet Çekiceli Parkı'na ağaç diktik. bin altı yüz adet Özbağ yolu üzerine diktik. Ağaç dikimini yaptık. Yaptık, ihaleye vermedik. Birimlerimiz sağ olsun iyi çalışıyor. Ee, bu yandaki gördüğünüz arıtmayı Devlet Su İşleri kurdu, bize teslim etti ama iki tane arıtma var Özbağ'ında. iki bin yirmi ikide bitti, iki bin yirmi birde teslim aldığımız yerler var. Ama Özbağ'da kuyularımız çöktüğü için e, burada e, bir devre dışı bıraktık. Çünkü Çemaş'ın altındaki kuyularımız çökme yaptı. Devlet Su İşleri bu projeler, yeraltı suları tamamen Devlet Su İşleri'ndedir. Bir il, ilçe belediyelerinde de dahil herkes vidanjör hizmeti. Bunların kanallaşma vidanjörü vatandaştan ücret almıyoruz. Ee, sadece bize değil ilçelerimize de bu konuda destek oluyoruz. Tabii fırsat buldukça gönderiyoruz. Önceliğimiz Kırşehir. üç bin iki yüz elli sekiz adet içme suyu şebeke arıza tamiri yapmış bir yıl içerisinde. Bu ciddi bir rakam. Çünkü e, şu anda bile e, MEDAŞ yer altına giriyor. Bizim göreve geldiğimizde iki bin on dokuzda MEDAŞ'ın yeraltı hattı yüzde onlardaydı. Bunu MEDAŞ'ın, MEDAŞ'ın aldığımız bilgiler. Şu anda biz yüzde altmıştayız. İnşallah son çalışmalarla birlikte yüzde yetmişleri bulur. Birçoğu da bunların MEDAŞ yer altına girerken sularımızı patlatıyor. Ondan dolayı da e, tabii sağlık hizmetleri veriyoruz. Hasta yatakları, engelli arabası, engelli arabalarının tamiri. Hep birlikte market kurduk dijital ortama. E, tekstilci arkadaşlarımız konfeksiyoncuları getiriyor. E, mağazamız var, giyim kuşam mağazamız, gıda marketimiz var. Bunların yardımı yaparken de hiçbir zaman bunun reklamını yapmıyoruz. Bundan bilginiz olsun çünkü dinimiz de buna müsaade etmeye, bir elin verdiğini bir el görmeyecek diye ve bunları da bazen sosyal medyada daha önceden yapıyorlardı ama şimdi hiçbir görmüyorum. Bir koli götürüyorlar, on kişi başında toplanıyordu. Bu da çok büyük eleştiri oluyordu. Biz altı yıllık süreçte hiçbir zaman bunun reklamını yapmadık. Yatak kapasitemizi, hasta yatağı kapasitemizi üç katına çıkarttık. Çünkü ciddi yaşlıların evde hatalarını daha ilçelerimize kadar, sadece Kırşehir merkez değil, Akçakent'in köyüne kadar da gönderiyoruz. Akpınar'ın da köyüne gönderiyoruz. Her taraf ihtiyaç sahiplerinin tamamına yardımcı oluyoruz.